Ya hayır ya, hayır gerçekten mi ya? Ay.
Oo, içeride köpük partisi mi var? Ne oluyor?
Çok mu komik?
<laughs> Evet komik, baksana şuraya. Şuna bak.
Eteğim.
Dert etme hayatım. Kızımız olursa o giyer. Pıtı pıtı. Bu benim kazağım mı? Alize bunun rengi niye böyle, bir şey mi attın sen bunun içine?
Olsun hayatım. Oğlumuz giyer.
Alize bunun içinde benim başka kıyafetim var mı?
Bak beceremiyorum tamam mı? Ben daha çamaşır yıkamayı bile beceremiyorum. Ben beceriksizin tekiyim, anla artık.
Bir koku geliyor içeriden sanki.
Ya işte koku almayı bile beceremiyorum.
Alize içeriden bir koku geliyor. Bir şey mi yaktın sen, ne yaptın?
Yemek. <gasps> Ya.
Oo, bu ne?
Ay acıdı mı?
Dur dur yok yok bir şey yok.
Serkan bir şey yap ya.
Ocaktan almamız lazım bunu. Ne yapıyorsun? Dur, elini yakacaksın.
O zaman sen bir şey yap ya. Babası itfaiyeci olan ben miyim?
Ne alakası var ya? İtfaiyecilik genetik bir meslek mi?
Ee, o zaman tamam.
Ne yapalım?
Şey yapalım, e, su tutalım.
Hayır su olmaz. Yağlı şeyi daha çok alevlendirirsin. Bunun oksijeni kesmemiz lazım.
Tamam.
Nerede? Tamam, oldu. Evi yanmaktan kurtardık.
Ya ne oldu? Yandı mı elin?
Dur dur evet.
E, dur bekle bekle. Tamam. Şunu getireceğim de. Bunu sarayım.
Ver.
Bunu böyle iyice elinde tut.
Yemekten anlamıyorsun ama ilk yardım fena değil.
Ee,
Neyse ne. Ben dışarıya çıkıyorum, işlerim var. Sen de... Sen de dışarıdan pide söylersin artık malum. Anladığın yok.
he kaç tabii ya. Beni bu mutfakta böyle bırak kaç. De laf sokuyor ya utanmadan. Ne olacak? Küçük tabii.
Kendine gel Alize. Kendine gel. Sen bu kadar beceriksiz olamazsın. Senin üzerinde psikolojik baskı kurmaya çalışıyor. Gelme bu numaralara. Alt üstü biber dolması yapacaksın ya. Biber, pirinç, yağ. Ee, <laughs> bunu herkes bilir. <laughs> Bitti gitti canım. Yani şimdi <laughs> bunun içine şöyle koyacağım.
Dünya.